Biliyorsunuz zekatı zenginler verirler. Zenginliğin de ölçüsü şeriatımızda asli ihtiyaçlarının üzerinde 80 küsür gram altına veya ona denk mal varlığına sahip olan kimseler zengin kategorisine dahil edilmiştir.
Evet.
Fakat burada asli ihtiyaçların para olarak bulunması değil, bizzat ihtiyaç olan nesne olarak bulunması aranmaktadır. Yani mesela ev nedir? Konut ihtiyacı, mesken, zaruri ihtiyaçlardan bir tanesidir. Bir kimsenin konutu varsa o konutu milyon dolarlık olabilir veya işte 5 bin liralık, 10 bin liralık köyde bir baraka şeklinde de olabilir. Temel ihtiyacıdır ve bu ihtiyacı zekat nisabına dahil edilmez. Söz gelimi 1 milyon dolarlık yalı kalmıştır atasından, anasından, babasından. Bu yalıdan çık da sen işte mütevazi bir eve 100 bin liralık, 200 bin liralık bir eve geç, üstünü de zekat olarak öde denilmez. Konut hangi standartlarda olursa olsun kişinin sahip olduğu, içinde bulunduğu, oturduğu, yaşadığı mesken, konut zaruri ihtiyaçlarındandır, havaici asliyesindendir. Dolayısıyla o zekata tabi değil. Ama kenara bir para koydum Huzeyfe kardeşim.
Evet hocam.
50 bin lira kadar bir param birikti. Ben İstanbul'da işte Üsküdar'da bir konut almayı düşünüyorum. Onun için para biriktiriyorum. İşte en kötü alabileceğim konutun fiyatı 1+1 olduğunu düşünelim. 150-200 bin lira. Dolayısıyla bu 150-200 bin liraya gelinceye kadar, ben konut alıncaya kadar bu paranın zekatını ödemem gerekiyor mu? Gerekmiyor mu? Herhalde kardeşimizin sormak istediği nokta burası.
Evet.
Evet, bunun zekatını her yıl ödemek gerekiyor. Niye? Çünkü bunun belli bir standardı yok. Az önce de ifade ettiğimiz gibi evet, konut bir ihtiyaç. İnsanların barınma ihtiyacı belki de ihtiyaç skalası içerisinde en başta gelen ihtiyaçlardan bir tanesi.
Onun için insanımız illa bir ev sahibi olmayı hedef edinir. Niye? İşte yarın öbür gün çoluk çocuk evinin içerisinde yine bir şekilde idare eder ama her ay kira vermek bir derttir, bir sıkıntıdır. Çoluk çocuk bununla muhatap olmasın diye düşünür. Haklı veya haksız böyle bir kanaat toplumda oluşmuş. Ancak bunun bir standardı yok. Yani az önce söylediğimiz gibi işte Yozgat'ın filan ilçesinin filan köyünde 15 bin liraya da konut ihtiyacını karşılaman mümkün. İşte İstanbul'un en lüks semtinde 1,5 milyona da konut ihtiyacını karşılaman mümkün. Dolayısıyla bu para olarak durduğu sürece, zekat vermek durumundayız. Ama bunu para olmaktan çıkartır. Efendim ne bileyim bir yerde bir arsa almışızdır. Yarın öbür gün biraz daha elimiz bollaşınca orada bir ev yapmak üzere veya işte orası biraz daha değerlenir de bir müteahhite veririm %50, %30, ben de oradan bir daire sahibi olurum diye niyet etmişsiniz. Bir kenarda, bir kıyıda bir arsa almışsınız. O zaman o aldığınız arsa ticaret malı olmadığından dolayı zekattan muaftır. Ama eğer para olarak tutuyorsanız, altın olarak, efendim ne bileyim gümüş olarak tutuyorsanız veya dolar, mark, yabancı para cinsinden bulunduruyorsanız, o zaman bunu bulundurduğunuz süre içerisinde ekonomiden adeta para çekmiş olduğunuz için yıllık zekatını vermekle mükellefsiniz. Dolayısıyla havaici asliye dediğimiz, ki burada şunu da ilave etmemiz gerekiyor. Bir aylık veya bir yıllık kendi ve bakmakla yükümlü olduğu kimselerin nafakası havaici asliyeye dahildir. Eğer düzenli bir maaş almıyorsa bir kimse, o zaman işte aylık geçimi 3000 lira ise kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu kimselerin kenara koyduğu 36 bin lira havaici asliyesinden olmak üzere muaf tutulur. Çünkü her ay 3000 lira oradan harcayacak demektir. Ama bunun haricinde kenarda bulunan parasından, altınından, gümüşünden efendim zekat vermekle mükelleftir. Eğer nisap miktarına bu para ulaşmış ise. Dolayısıyla ben zorunlu giderlerden olan ev için para biriktiriyorum. Bu paranın zekatını vermem gerekir mi? Para olarak durduğu sürece vermemiz gerekir.